Herkese yeni bir vlogtan selamlar. Yani akşamın saat sekiz çeyreğinde falan açılış yapıyorum. Zaten e, normalde akşam açılış yapmak hiç adetim değildir. Ya sabah ya öğlen falan şey yaparım ama e, bugün zaten e, vlog çekmedim gündüz. Hani vlogta falan değildim. Annemle dışarıya çıkmıştık. Birkaç parça bir şey aldım. Size onları göstermek için aslında başlattım. E, bilmiyorum çevrenizde var mı? Eğer yakınlarınızda Rossmann varsa e, şu deterjanlar otuz buçuk liraya düşmüş. Ben geçenlerde almıştım. Sanırım bir önceki ya da daha önceki vlogtaydı. E, bir kere çamaşır yıkadım. İnanılmaz derecede bildiğiniz kar beyazı yaptı. Beyaz çamaşırları. E, havluları yıkamıştım hatta. E, bugün üç tane daha aldım. Bir sonraki gittiğimde gene mutlaka alırım. Eğer hala indirim devam ediyorsa. Normalde altmış küsür liraymış bunlar. Daha sonra annem kendine şu Nivea'nın yoğun e, besleyici şeyi var. E, vücut nemlendiricisi. Kendine alırken bir tane de bana almış. E, daha sonra Yiğit'e şöyle bir alt almış. Şöyle arkası şey böyle e, ekoseli. Gayet güzel. Böyle alt giydirmeye, yani Yiğit'e alt ben dayandıramıyorum. Çok fazla e, değiştiriyorum üstünü. Çok fazla kusuyor. Hatta bugün alışveriş merkezindeyken bebek bakım odasında öyle bir kustu ki koltuk, yerler, annemin üstü, saçı, her yeri battı yani böyle. Ben emzirdim, anneme verdim gazını çıkarması için. E, kaldırdığı gibi zaten her yeri batırdı. Bir de orada temizlik yapmayla uğraştık. E, daha sonra Ebebek'ten biz şöyle bir takım aldık. Bunlar indirimdeydi. Şöyle üstü var. Bunu da annem aldı. Şöyle de bir altı var. Dinozorlu, çok tatlı böyle. Hani evde falan da giyer. E, rahat olur dışarıda falan da diye düşündüm. Böyle bir takım aldık. Bunları makineye atacağım. O yüzden dedim size hızlıca göstereyim. Daha sonra maviye girdim ben. Ee, eski pantolonlarım e, diğerleri çok büyük geliyor. Onları hamileyken falan almıştım. Belimden tamamen düşüyor. Yani çok sıkmasın diye çok böyle şey almamıştım. Ee, biraz büyük almıştım. Ee, onlar tamamen belimden düşüyor. Ee, diğerleri de çok küçük geliyor. Yani hamile kalmadan önceki pantolonlarımda. Aslında küçük gelmiyor. Sadece bir tık dar. Darda ben çok rahat edemiyorum. Skinny jeanleri çok artık kullanamıyorum. Ee, şöyle mavinin kendi modeli var. Ee, Mom Jean. Ee, bunun bende aynısının mavisi vardı. Bu sefer de böyle şey almak istedim. Siyah almak istedim, böyle grili. Ee, pantolon fiyatları çok böyle şey <laughs> yani ne bileyim, mavinin kalitesi çok e, şey değil. Hani e, iyi değil ama sekiz yüz lira olmuş pantolonlar yani. Keşke, sonrasında pişman oldum zaten. sekiz yüz buna verene kadar keşke bin beş yüz liraya şey alsaydım. bin beş yüz liraydı hatta indirimli Boyner'de Levi's'lar. Levi's alabilirdim aslında. Neyse, bir dahaki sefere de onlardan alırız.
Aldıklarım bunlar da dediğim gibi yani bunları göstermek için başlattım. Şimdi oğlumun yanına gidiyorum. Ben de yatacağım. Bugün çünkü biraz fazla yorulduk dışarıda falan. Önce şu çamaşırları çalıştırayım. Yarın sabah görüşürüz. İyi geceler. Günaydın. Yeni bir günden selamlar. Ee, inanılmaz bir karın ağrısıyla uyandım. Yani öyle böyle değil. Ee, fena halde karnım ağrıyor şu an. Yani dün e, duş alıp yattım. Bir de e, vantilatörü çalıştırmış Serkan. Sanırım biraz üşüttüm. Biraz değil, bayağı üşüttüm. Çünkü boğazlarım falan da acıyor. Yiğit'te de biraz bir e, şey var. E, böyle üşüttü gibi sanki o da. Ee, bir bakacağım. Ee, sıcak bir şeyler yapacağım. Şeftalim vardı dondurucuda. Şeftali çayı yapacağım. Böyle sıcak sıcak böyle işte kimyon, e, tane kimyon falan böyle işte koyacağım. Ee, bir onu içerim. Ee, ilerleyen saatlerde böyle bal falan koyarım içine. Midemi falan rahatlatırım. Biraz anason falan. Ee, ama öncesinde şöyle güzel bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Böyle avokadolu, yumurtalı falan bir e, ekmek üstü yapacağım. Arkadaşlar o kadar kötüyüm ki inanamazsınız. Yani öyle böyle değil. Yani bir karın ağrısı yaşıyorum. Neden olduğunu hala çözemedim. Büyük bir ihtimalle üşüttüm. Çünkü e, dediğim gibi Serkan vantilatör açıp yattı. İster istemez bize çarptı. Çünkü Yiğit de inanılmaz derecede huzursuz şimdi. E, böyle avokado altına, üzerine domates, üzerine de yumurta koydum. Ekmeğimi güzelce kızartıp. Şimdi şunu yiyeceğim. Aniden giriyor ağrıya. Tam şuraya. Tam şuramda böyle bir ağrı var. Bilmiyorum ne yapacağım. Eğer şey yapmazsa bir bilmiyorum teyzeme falan yazarım herhalde. Ne yapayım, ilaç kullanabilir miyim falan diye. Eğer şunu bunu kullan falan derse bir kullanırım herhalde. Çünkü bir önceki vlogu da yüklemeye alacağım şimdi. Onu da yükleyeyim bir yandan. Yok yani ne yapacağım bilmiyorum ya. Hani bir şekilde başlaması da gerekiyor. Yığınla Yiğit'in çamaşırları var. Aa, ne kadar ay anneciğim çok bağırıyorsun. Şimdi şunları hemen bir renk ayırıcı mendil atıp yıkayacağım güzelce. Leke programında yıkayacağım bu sefer. Çünkü lekeli birkaç tane çamaşırımız vardı. Çok fazla bağırıyorsun anneciğim. Tamam. Aa. Saat iki buçuk oldu arkadaşlar. Yani hayatımın en kötü gününü geçiriyorum diyebilirim. Yiğit de garip bir şekilde en son sizinle kaçta görüşmüştük? on iki filandı değil mi? O saatten beri avazı çıktığı kadar sürekli sadece bağırıyor. İşte çok bağırdığı için boğazı gıcıklanıyor ve bu sefer öksürük krizine giriyor. Daha sonrasında öksürdüğü için ağlama krizine giriyor. Yani iki saattir böyle aralıksız ağlıyor ve bağırıyor sadece. Yani anlayamadım niye böyle yapıyor, çözemedim. Yani ben hep böyle e, bir günümüz iyi geçerse aa işte bugün iyi geçti maşallah diyorum. Ertesi gün çocuğa bir, bir şeyler oluyor yani.
Böyle bir sıcak çay yaptım, şeftalili işte rezene, anason falan. Böyle anason falan sakinleştirsin artık yani çocuğu rezene mezene. İnanılmaz derecede acıktım ama hiçbir şey hazırlamaya dermanım yok. İnanılmaz da yorgunum yani. Hem çok acıktım hem çok yorgunum hem çok halsizim. Böyle garip bir şekilde vücut kırgınlığım var. Bilmiyorum ya, niye böyle oldu anlayamıyorum bir türlü. Arkadaşlar bugün çok güzel <laughs> başladı. O yüzden kamerayı yani hiç açamadım, şey yapamadım. Saat e, yedi buçuk gibi falan kalktık Yiğit'le. Saat dokuz buçuk gibi yattı. Saat on bir buçukta falan kalktı. Yani dokuz otuz bu, yani dokuz buçuk falan, dokuz buçuk dokuz kırk arasıydı ve on bir buçukta kalktı. Şu an keyfi çok yerinde. Evet. Arkadaşım Burcu gelecek. Ek gıdayı onunla beraber hazırlarız diye düşündüm. Ee, böyle fincanda kek filan tarifi varmış. Onu hazırlayacağım. Migros'tan birkaç parça bir şey sipariş verdim. Onu şey yaparız. İşte geldiği zaman da böyle tavuklu makarna falan yaparız diye düşündüm. Beraber yemek yeriz. Ardından çay falan içeriz. Böyle işte bir otururuz, takılırız, sohbet muhabbet ederiz. Çünkü görüşmeyeli çok uzun zaman oldu. Çok özleştik. O da Yiğit'i çok özlemiş. Şimdi makineye çamaşırları atacağım. Yiğit'in hazır keyfi yerindeyken ki inşallah bu keyfi uzun sürer. Biraz böyle kıvranmaya başladı açıkçası. Ee, şimdi hemen şu çamaşır işini halledeyim önce. Çünkü yığınla çamaşır var. Bugün bir de halıları yıkamaya vereceğim. Dün akşam bir yer buldum. Gecenin bir saatinde. Ee, Google üzerinden yazdım. Hani şeyden orada e, bize ulaşın kısmından. Ee, onlar da hemen bugün gelebileceklerini söylediler. Ya halı yıkama ne kadar pahalı olmuş arkadaşlar. üç tane halıya bin lira dediler yıkamaya. E, mecbur artık mecbur yıkanacak. E, artık bir de kış ortasında falan veririm. Bir de işte sonrasında dediğim gibi Yiğit'imde toz alerjisi var ya, bir tık dikkat etmek gerekiyor. Onları da işte bugün vereceğim. Hazır Burcu da geliyor. En azından evde tek değilim. İyi oldu odam. Tamam bebeğim. Yiğit oyun halısında dururken şu Migros'tan aldıklarımı yerleştireceğim. İnşallah eksiksiz gelmiştir. Ee, bir tane şimdi kahve falan yaparsam ki yaparım büyük bir ihtimalle. Onun yanına böyle atıştırmalık e, böyle küçük bir iki parça bir şey sipariş verdim. Hani yani çay kahvenin yanına falan. Kendime bir tane vegan çikolata söyledim. Ay çamaşırım da bitti. Evde peynir hiç kalmamıştı. Serkan için şöyle bir tane kaşar, bir tane de şöyle peynir, normal beyaz peynir sipariş verdim. Tamam kuzum. Ne kadar büyükmüş bunlar. Arkadaşlar Yiğit kucağımdayken ona ek gıda hazırlamaya çalışıyorum. Yani o kadar zor oluyor ki. Şöyle dondurucudan iki tane şöyle bal kabağı çıkardım. Minik bir havucum var. Ee, birazcık da kabağım var. Bunları nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani durmuyor bir şekilde ya. Hani sürekli bağırıyor, çağırıyor. Avazı çıktığı kadar ağlıyor. Yani birazdan yatıracağım. Bir de halı yıkamacı aradı. O gelecekmiş. Yiğit de durmuyor. Nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Üf.
Şunları şöyle birkaç parçaya bölebilsem şayet. Suda haşlayacağım zaten bunları birazcık. Yani ana kucağına koymaya korkuyorum şu an. O kadar çok bağırıyor ki. Birisi duysa çocuğu dövüyorum falan zannedecek yani. Anneciğim böyle nasıl yapacağız biz bunu kuzum ya? Sen biraz fazla mı acaba ben seni şımarttım? Hı? Ben seni fazla şımartmış olabilir miyim? Herkese selamlar arkadaşlar. Sesimden de anlaşıldığı üzere baya kötü hastayım. Hafta sonu sanırım en son Burcu e, geliyor filan demiştim. Market alışverişini göster göstermiştim. Yani yanlış hatırlamıyorsam en son orada kalmıştık. E, o gün inanılmaz bir baş ağrısı, karın ağrısı e, ve sırt ağrısı yaşadım. Yani öyle böyle değil. E, bugün de zaten sesim daha, hatta dün değişik bir şekilde öksürük falan vardı. Bir tık da korkuyorum aslında. <coughs> Yeni işte vakalar çıktı, yeni varyantlar çıktı falan diye ama sadece bende böyle bir şey var. Büyük bir ihtimalle buzlu kahveler içmiştim. O yüzden olabilir. İşte baş ağrısı falan da dinlenemediğim için büyük bir ihtimalle oluyor. Ama şey yapmazsa bugün gene bir doktora gideceğiz tabii ki de. Şimdi annemi aradım. Yiğit'i, ya kollarım o kadar ağrıyor ki Yiğit'i tutamıyorum bile. Şimdi hızlıca bir yulaf hazırlayacağım. En kolayı o geliyor çünkü. Hızlıca bir yulaf hazırlayayım. Daha sonra artık e, ne zaman toparlarsam, ne zaman iyileşirsem sizinle o zaman görüşelim. Çünkü bu şekilde zaten çok sağlıklı da ilerlemez yani. Kendinize iyi bakın. Çok, hatta bayağı bir uzun bir zaman aranın ardından selamlar. Nasıl konuşacağımı bile unutmuşum artık yani. Ee, biz bayağı bir süredir yoktuk çünkü fena hastaydım. <coughs> Hala tam iyileşmiş sayılmam. Sesimden de anladığınız üzere e, biraz daha iyiyim ama. Yani ancak bu kadar toparlayabildim çünkü. E, bir ara o kadar kötüydüm ki hatta geceleri kalkıp Serkan'a şey diyordum böyle, ya ben öleceğim herhalde falan böyle. O kadar e, kötü hastaydım arkadaşlar. Yani nefes dahi alamıyordum. Yani çünkü nefes aldığım zaman tıkanıyordum. Tıkanıp böyle sürekli bir öksürük krizine giriyordu. Hatta öksürdükçe e, kan falan geliyordu böyle. O kadar kötüydüm.
Ama çok şükür şimdi biraz daha iyiyim. Biraz daha demeyeyim. Elhamdülillah. İyiyim yani o günlere baktığım zaman, yani o günlere e, şu an çok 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 daha iyiyim yani. <clears throat> E, bu süreçte tabii annem falan geldi sürekli. Bu süreçte biz bayağı şey yaptık ya. <coughs> Sürekli annem falan bendeydi böyle. E, bu süreçte halılar yıkamaya gitti geldi. Ev komple böyle buharlıyla e, dezenfekte edildi. E, yattım, dinlendim falan böyle sürekli. <coughs> Yani öyle şey yok. Sadece e, hiçbir şekilde nefes alamıyorum yani. Şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Yiğit'i koydum. Yiğit bu arada akşamdan sabah, yani geceden sabaha kadar oyuncaklarını özlediği için e, sabah kalktığımız zaman böyle birkaç saat rahat edebiliyoruz. Yani birkaç saat demeyeyim ya, bir yarım saat kadar falan rahat edebiliyorum. O yüzden hemen şimdi oyun halısına koydum. O biraz oynarken ben de şey yapacağım. Kahvaltı hazırlayacağım kendime. Böyle annem bazlama falan yapmıştı. Bazlama kızartacağım. Yanına domates, zeytin falan. O kadar yani. Zaten başka bir şey de yiyemiyorum hala. Yiğit birazcık uslu dururken kahvaltımı yapacağım. Böyle şey, hmm, ballı limonlu pasifloralı bir çay yaptım. Onu içeceğim sıcak sıcak. Bazlama kızarttım. Domates ve şeyim var. Zeytin. Sesim inanılmaz kötü değil mi? <coughs> Artık ayarlardan falan sesimi birazcık daha yükselteceğim tabii ki. Büyük bir ihtimalle bu şekilde sesim çok az gelir çünkü. İnanılmaz kötüydüm arkadaşlar, biliyor musunuz ya? Gerçekten bir ara e, öleceğimi falan düşünmüştüm. Ama çok şükür ki iyiyim. Bir de bu süreçte Yiğit zaten inanılmaz huzursuzlandı. Büyük bir ihtimalle benden kaynaklıydı. Bilmiyorum, e, hatırlıyor musunuz? Sanırım bir önceki vloglarda filandım. Şey demiştim böyle. E, bir gün kalktım böyle inanılmaz başım ağrıyordu. Ertesi günde garip bir karın ağrısıyla uyanmıştım. Yani böyle çok kötü karnım ağrıyordu. Ee, Serkan iki gün, iki üç gün boyunca işte duşa girdim, çıktım falan böyle işte saçlarımı ördüm, yattım. Serkan o gün böyle iki üç gün üst üste vantilatörü açık yatmıştık yani. Büyük bir ihtimalle o çarpmıştı bana. E, çünkü başka bir şey yoktu yani, hani üşütmüştüm. Allah'tan Yiğit'e hani böyle burun akıntısı yok, başka bir şey yoktu yani. Sadece sesim kısıldı ve kuru bir öksürük vardı. Şimdi şöyle güzelce kahvaltımı edeyim. Bol bol e, vitamin aldım bu süreçte. Tabii C vitamini, takviye edici gıdalar, işte multivitaminler falan. Ancak o şekilde işte bir haftanın sonunda bu şekilde ancak toparlayabildim. İnşallah Yiğit uslu durur ya. Arkadaşlar öyle çok ütüm, öyle çok ütüm var ki inanamazsınız. Şimdi de Serkan kahvaltıya geliyormuş. Biraz önce de İş Bankası'yla falan görüşmeye çalışıyorduk. Yani e, Eski kredi kartı kayıtlı kalmış ve biz yanlışlıkla eski kredi kartına para atmışız. E, onu düzeltmeye çalışıyoruz ama bir türlü anlayamadılar. Yani biz anlatamadık herhalde. Yani bakalım, yani inşallah çözülür bu sorun da. Önce şu pamuğumun, minişkomun kıyafetlerini ütülüyorum. Onun kurutma makinesinde e, yorganı falan var. Onları bir çıkartacağım. Artık yorgan falan şey yapayım diyorum. Bir de şu şeyden bir iki buçuk tokluk falan şey alacağım. Uyku tulumu. Çünkü gece üstünü örttürmüyor. Ne olur ne olmaz. En azından uyku tulumuyla falan yatırırım diye düşünüyorum. İki tane alacağım. Bir tanesini böyle tok, diğerine daha düşük alacağım. Birininkini biraz daha yüksek. Arkadaşlar ütüyü bitirdim. Serkan geldi, kahvaltı falan <laughs> yapmıştık. Biraz dinlendik. Şimdi şu cam önlerini şu buharlıyla nasıl temizlediğimi size göstereceğim. Hızlıca tek bir tanesini göstereyim. Geri kalanını artık yavaş yavaş kendim halledeceğim çünkü. Şimdi suyum ısındı. Buharı veriyorum camların önlerine. Şu araları normalde bizim bayağı kötü oluyor. Temizlenmiyor. Şimdi size şurayı göstereceğim. Aslında o kadar kötü durumda ki. Büyük bir ihtimalle ters ışıkta kalıyorsunuz ama başka türlü nasıl yapabilirim bilmiyorum. Şu aralar falan var ya, şuralar falan o kadar kötü durumda ki bakın simsiyah, görüyor musunuz? Arkadaşlar <coughs> sesim gitti. Anlık olarak böyle bir şey yapıyor. Yani konuşmaya konuşmaya sanırım gidiyor bir hafiften. Mutfağı toparlayacağım birazdan ama şu an değil. Şunu bir şey yapacağım. Yiğit'e patates püresi yaptım ama yemedi bir şekilde. Onu bir kaldırayım. Birazdan tekrardan deneyeceğim. Şimdi aşağı indi. Bir çamaşır makinesine çamaşır atayım aslında ben bu arada. Makine bir yıkansın, bitsin. Ee, daha sonra aslında çok iş var ya. Şey olarak değil böyle hani angarya iş çok fazla. Yoksa temizlik olarak değil. Şuna bir kapak kapatayım. Şunu. Daha sonra buraları toparlarım. Biraz fazla dağınık. Bir şey olmaz, neyse ondan da artık. Ee, <coughs> eskiden dağınıklığı bile o kadar çok kafaya takardım ki. Baktım ki olmuyor, toparlanmıyor, bıraktım gitti artık yani. Şimdi şu makineye çamaşırları atayım. Nevresimleri değiştireyim. Önce nevresimleri atayım bence. Yiğit'in yatağını falan da toparlayayım. Daha toparlamadım bile. Akşam oldu biliyor musunuz? Saat dört.
Arkadaşlar dün vlog biraz yarım kaldı. E, çünkü Serkan geldi, evde yemek yedik. Zaten daha sonrasında işe gitmedi. Biz de bugün tüm gün annemdeydik. Sabah babam aldı. Biraz önce getirdi. Bir beş on beş dakika falan olmuştu. Ee, annem birkaç parça bir şeyler aldı. Size onları göstereceğim. Yiğit'e şimdi biz böyle suda etkinlik yapıyoruz. Daha sonra e, şimdi yeni farklı dokular öğrenmesi için böyle e, yenilebilir kum yapacağız evde. İşte köpük falan yapacağız. Onlarla rahat oynayabilmesi için şöyle minik hayvanlar almış. Böyle köpek, horoz, işte at bilmem ne falan var. Bunları böyle şeyin içine koyup e, ördek mördek böyle işte bunları böyle oynatacağız bunlarla bir güzelce. Böyle hem hayvanları öğrenir falan e, diye düşündüm. İşte renkleri sadece şu kırmızı ve turuncular evet canlı. E, sadece şunlar birazcık böyle renkleri soluk gibi ama güzel. İki tane köpek var işte böyle işte yani hayvanlar şöyle güzel güzel. Bunları bir güzelce şimdi yıkayacağım önce bir, daha sonra tabii ki de e, Yiğit'i oynatacağım. E, daha sonra şu e, ek gıda dönemi için nasıl açacağım ben? Makasım yok. Neyle açabilirim bunu? Hemen bir makas aldım geldim. E, ek gıda dönemi için Yiğit hala ek gıdayı reddediyor. Çok fazla yemiyor. Yani bugün e, sadece bir yemek kaşığı kadar nektari zar zor yemiştir. Bilmiyorum, bir şekilde doktor zorlamayın diyor ama ben zorlamaya çalışıyorum. Hani çünkü artık yemesi ve başlaması gerekiyor. Çok güzel paketlenmiş bu arada. Ben normal kendi satıcısından aldım. Şu e, Yiğit biliyorsunuz alerjik bir bebek. E, organik yoğurtsuz alerjik bebekler için olan bir tane tarhanasını aldım. E, daha sonra bir tane bebek irmiği aldım. Bunlarla böyle meyveli falan böyle en azından muhallebiler falan yapabilirim diye düşündüm. Belki o zaman yer. E, bir de şöyle tam pirinç unu aldım. Tabii bunu denemek için aldım. Bakalım bunlarla yiyecek mi? Yerse tabii diğer çeşitlerinden de işte başka neler vardı. Keçi boynuzu unu var, bilmem ne var. E, organik olan hepsinden alacağım. Bunlar da zaten uzun süre gider o zaman Yiğit'e. Bir de oğlum buradayım anneciğim. Buradayım kuzum.
Evet, evet. Biraz huzursuz Yiğit şu ara. Ee, o da üstteki diğer iki diş daha patlıyor. İki diş de patlıyor. Sanırım o yüzden böyle yaptı, yapıyor. Yani anlamadım. Annem yine bir sürü tişört almış. Bir tane şöyle bol. Evde giymek için bunların zaten çoğu. Bir oğluma bakayım, hemen geleyim. Ya da onu da alayım yanıma. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Alacağım seni. Alacağım seni. Durur musun? Burada durmazsın değil mi? Dur, dur. Şöyle elimden geldiğince göstermeye çalışacağım Yiğit kucağımdayken. Şöyle çok tatlı bir yeşil, bol, oversize, önünde böyle küçük bir deseni olan bir tişört almış. Önünde çiçekler falan var zaten. Çok böyle ekstra bir şey yok. <coughs> Daha sonra siyah. Bunun kolunu beğendim. Şöyle sıfır gibi bir şey. Şöyle önünde Collins'in şeyi var sadece. Amblemi mi denir, neyi denir? Düz beyaz bir tişört. Bir tane şöyle önünde gold şeyi var. Ne yazıyor bunda? Real. Şöyle bir e, sarıya yakın bir rengi var. Oğulcum neden böyle yapıyorsun bebeğim? O kadar meraklı ki her şeyi merak ediyor. Dur sen şöyle dur kuzum. Bir tane şöyle güzel mor gibi, lila gibi önünde çiçekler olan bir tişört almış. Seninle bakması o kadar zor ki. Bir tane şöyle Collins yazıyor. Önünde böyle e, kabartılı yazısı. İşte mavi şeyi var böyle boya sıçratmış gibi. Dişlerini gıcırdatıyorsun. Yiğit son zamanlarda inanılmaz bir diş gıcırdatmaya başladı. Bunu da sordum tabii ki de. Benim kuzenim diş hekimi. O da işte diğer yan dişler patladığı için yapabiliyormuş öyle şeyler. Bir tane de şöyle bir tişört var. Düz beyaz. Önünde şöyle minicik bir yazısı ve çiçek şeyi var, deseni. Bunların hepsi böyle şey. Nasıl kol denir? Şu tarz kolları var genelde hepsinin. Bir tane de şurada düz grili, pembeli. Önünde <coughs> böyle bir şey var. Böyle bir tişört almış. Bunların şimdi hepsini atacağım makineye. Şunları yıkayacağım. Ee, yarın şunlardan güzel bir tarif yaparız. Bal kabaklı, belki irmikli falan şöyle güzel bir e, tarif. Bir bakalım şimdi. Şuraları bir toparlayayım. Yiğit'i tekrardan oyun halısına koyayım. Durmasını bekleyeceğim. İnşallah durur. Ee, dün zaten cam önlerini falan beraber yapmıştık sizinle. Yarın e, evi süpürüp buharlı makinayla sileceğim. Hafta içi bir günde büyük bir ihtimalle babamla gönderirim.
Artık annem falan da büyük bir ihtimalle zaten kullanır onu. Göndermeden önce diyorum ki şu bizim yatağı, Yiğit'in yatağını, şu koltuklara falan şöyle güzel bir buhar vereyim. Bir dezenfekte edeyim. Malum e, salgınlar falan çıkmaya başladı tekrardan. Çok öyle girenimiz giderimiz olmuyor ama Serkan müşterilere gidiyor, şey yapıyor falan, hani kalabalık ortamlara giriyor. O yüzden şöyle buharlıyla bir güzelce kapılarımızı falan dezenfekte ederiz. Şimdi Yiğit koyun. Bu arada çok güzel annem fincan kek yaptı biliyor musunuz? Sodalı, o kadar güzel ki benim de yiyebileceğim şekilde. Akşam bir güzelce çayın yanında çıkartırız, ondan da yeriz. Hadi gel bebeğim. Hadi azıcık uslu durursun değil mi? Hadi senin üstünü de değiştirelim biz şimdi. Gel bakalım. Ay arkadaşlar, Yiğit'le oyun oynuyoruz şimdi. Yani aslında oynamıyor ya. Böyle duruyor ve huzursuz şu an sadece. Ee, o işte çamaşırları falan attım makineye. Kilimi yıkamıştım. Daha sonrasında da işte e, attım, henüz çalıştırmadım. Nevresimleri de havalandırma yapıyorum. Akşama kuzu pirzola yapacağım. Dün akşamdan marine etmiştim. Ee, Serkan dün akşam çünkü söyledi işte yarın kuzu pirzola, konuşamadım, kuzu pirzola yapar mısın diye. Bir süredir istiyor. Ee, yap yap diye ve bir türlü marine etmemiş oluyorum ve son anda istiyor. Genelde olmuyor o yüzden. Ee, onu da akşamdan marine ettim. Yumuşacık lokum gibi olmuştur. Bilmiyorum ben yiyebilir miyim? Ee, Muhammed Hoca gitmeden önce anneciğim kuzu etini açabileceğimizi söylemişti. Gel bakalım. Kuzu etini, kuzu etini açabileceğimizi söylemişti. Bir deneyeceğim. Uzun bir süredir yemiyorum çünkü. Ee, bakacağız. Bir tane yerim en azından. Yana patates kızartırız. Salata, işte pilav, neyse işte yaparız bir şeyler. Pilavım dünden vardı. <clears throat> O yüzden biraz patates kızartırım, biraz da salata yaparım. İçecek falan artık böyle geçiştiririz bugün de. <coughs> Hala böyle şey biliyor musunuz? Nefes alamıyorum. Sanki böyle akciğerim küçülmüş ve yeterince hava dolduramıyormuşum gibi hissediyorum. Ama bugün daha iyiyim. Öyle yani işte şimdi evi yarın toparlayacağım. Arabamız iki haftadır yok. Bilmiyorum söylemiş miydim? İki haftadır arabamız yok. İki haftadır vlog çekmiyorum. Aynen ikinci hafta sonumuz olacak. <clears throat> İki haftadır vlog da çekmiyorum. Doğru düzgün. Biraz karıştı. Yani akış falan bozuldu ama artık bilmiyorum. Bunu biraz böyle idare edelim. Hastalıktı bilmem neydi falan derken biraz karıştı o yüzden. Yiğit'in huzursuzlukları falan. Arkadaşlar Yiğit resmen yaka iğnesi gibi. Yani şey yapamıyorum. Yemeği nasıl yapacağım bilmiyorum. Serkan'ın gelmesini bekliyorum o yüzden. Şöyle pirzolamı çıkardım güzelce. Aa, Serkan geldi. Şuraya da patateslerimin suyunu alsın diye bıraktım. Şimdi güzelce hemen bunları Serkan Yiğit'e bakarken ben de şey yapacağım. Onları bir pişireceğim. Başka türlü çok zor olur. Size en son halini göstereyim olur mu? Çünkü gerçekten çok zor Yiğit'le.
Arkadaşlar Yiğit inanılmaz derecede huzursuz olduğu için size hiçbir şey çekemedim. Çok apar topar yedik, hatta yiyip bitiremedim. E, sofradan kalkmak zorunda kaldım. Size son hali göstereyim. Görüyor musunuz? Sofra böyle. Orada atılacak kartonlar var. Mutfağın hali de böyle. Şimdi siz bir saniye sonra burayı tertemiz göreceksiniz. Şimdi şu yeşil tepsiye çay koyacağım. O yüzden orada duruyor. Dağınıklık değil yani. Mutfağı da şöyle pırıl pırıl yaptım. Yani çok yoruldum. <laughs> Çünkü bulaşıkları falan hallederken bulaşık makinesini falan çalıştırdım. İki kere Yiğit'i uyutmaya gittim. Çünkü ben uyuttum, o uyandı. Ben uyuttum, o uyandı. Şimdi şurada annemin yaptığı fincan kekler vardı. Fincan kek mi, bardak kek mi artık neyse, böyle şeyde pişiyor. Bundan çıkartacağım. Ee, bunu şeyle yaptım. Ee, sodayla. Ee, çok fazla şey değil. Hani benim yiyebileceğim şekilde olsun diye <coughs> soracağım. Serkancığım da istiyor mu? Ee, bir de şimdi çay dolduracağım. Çayımızı içer. Daha sonrasında da artık ben yatarım. İnanılmaz derecede yoruldum çünkü belim falan kopuyor resmen. Bu haftalık, hatta yani bu hafta da değil, iki hafta falan oldu. Karışık bir vlog oldu tabii bu da. Benden bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.